Oğlum ne operasyonu lan? Emir büyük yerden. Bak yönetmenim de yanımda. Akşamüstü hep beraber geliyoruz ha. Ona göre.
Çaycısı yok mu ya? Oo, açısına kurban oldum. Yönetmen beyime bakın ya. Vallahi billahi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ablam.
Bu ne?
Sıkma portakal hocam.
Sağ ol.
Gerçi siz tabii böyle altın portakala layıksınız da yani şu an içeride o vardı. Ancak onu buldum.
Görüyorsun değil mi? Girer girmez yönetmenin kim olduğunu anladı.
Yok hocam, koltuğun arkasına yazıyordu oradan ya.
Sevimli bir şeymiş bu ya.
Eyvallah hocam.
Oyunculuk var mı sende?
Derdim anlatacak kadar var.
İş yapar bu. Hatırlat, yarın bir sahnede oynatalım.
Tamam hocam, bakarız.
Vallahi mi ya? Allah size Game of Thrones'un sezon finalini çekmeyi nasip etsin. Hocam.
Tamam.
Hocam şu fotoğraflara bir bakın isterseniz. Çünkü yarına kadar oyuncuları belirlememiz gerekiyor.
Ya canın yedim, jön ruhlu başkomiserim dururken sen niye arıyorsun ya başkasını Allah aşkına?
Karizmatik mi?
Olma mı hocam, olma mı ya? Sen gelsene. Bak hocam bak. Bak şuna bak ya. Karizmatik ne demek hocam ya? Dizinin tanıtımına koy. Arap ülkelerinde sokaklar boşalır yeminle endama bak ya.
Ben de biliyorum
Ama emir demiri kesiyor ya.
Yani ama yine de.
Yerde ararken gökte bulduk. Gerçi henüz başkomiserim rolü kabul etmedi ama.
Eder o, eder. Eder. Değil mi Hayati Başkomiserim?
Ya şimdi öyle ama müdürüm, hani bizim televizyonda görünmemiz çok doğru değil bence.
O hiç sorun değil. Ben yukarıya telefon açar alırım gerekli izni. Oğlum böyle şeyler karakolu halkla bütünleştiren işlerdir ya.
Tamam da bu kumar çetesinin peşindeyiz müdürüm. Şimdi televizyon filan.
Çete mi? Bizim dizideki başkomiser de çetenin peşinde. Şansa bakar mısın ya?
Ne oluyor yani? Çık dışarı.
Herkese görevinde başarılar diliyorum.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar siz de çıkar mısınız lütfen? Çalışıyorum burada.
Çıkacağız. Bir kontrol için geldik. Müptelası mıyız fıtpısınızın? Çık sen de dışarı. Gel Şükran anne.
Ne öyle bağırılır mı yönetmenin yanında?
Özür dilerim.
Aman aman aman, televizyonun dahi çocuğu hem yazar hem yönetir miymiş? Al çay iç. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Ay söyleyeyim canım, naçizane fikrim içimde kalacağım ama sana söyleyeyim diyorum. Diyorum ki diziye yeni bir karakter girdi ya. Böyle bir finale doğru bir yakınlaşma. Hani böyle bir bakışma. Böyle bir temaslı bir final yapsak mı? Ha?
Of, herkes mi yönetmen oluyor ya?
Tövbe de ağzından yel alsın, öyle şey olur mu? Herkes yönetmen olur mu? Bu işin okulu var, mektebi var, ilmi var, irfanı var, öyle şey olmaz. Olur. Yani diyorum ki ya gerçekten ben doğurdum diye demiyorum. Oğlum profilden çok güzel resim veriyor. Yani böyle öpüşme falan yazarsanız elinizi korkak alıştırmayın. Geniş geniş, rahat rahat içinizden ne geliyorsa da öyle yazın yani, hiç çekinmeyin.
Var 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 efendim. Öpüşme sahnesi var.
Var mı? Öpüşme sahnesi.
Ya finalde zaten Berkut Dolunay'ı evine bırakırken öpüyor.
Berkut Dolunay'ı mı öpüyor?
Elimizden geldiğince temkinli davranacağız.
Bırakın ben de geleyim Berkut komiserim. İzin verin Nihat'ın intikamını alayım.
Olmaz öyle şey. Seni riske atamam.
Ay Nihat'ım gitti, dağ gibi oğlan gitti.
Seni evine bırakacağım. Haldun Başkomiser. Operasyona hazırlanın.
Hocam ben tam burada mı olayların örgüsüne böyle dahil mi olsam hani bura? Ha?
Tabii efendim. Siz hiç merak etmeyin. Hallederiz.
Ben hemen...
Berkut iyi misin?
İyiyim hocam. Kesmeyin.
Kayıt akıyor. Devam, devam, devam.
Ben Yeliz komiseri evine bırakıp hemen...
Kesme, kesme. Kayıt akıyor.
Akıyor da çocuğun da paçalarından akacak.
Kestik. Kayıt sırasında fısır fısır konuşulur mu ya?
E sen az önce konuşuyordun fısır, ben konuşunca bir şey oldu yani.
Allah'ım yarabbim ya.
Bu kesin motoru bozdu ha. Bu çocuk.
İyi misin koçum?